Arkadaşlar merhaba. on üç Ocak Cuma günü İzmir'de yedi koşulu bir program var. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu saat on altı, on sekiz otuzda başlıyor. <clears throat> Yedili plase ve birinci üçlü ganyanda birinci koşuyla başlamış olacak. dört yaşlı Arap atlarının şartlı dört koşusu bin iki yüz metrede. Burada son yarışını kazanan bir numaralı Kılıç Alper çok da gösterişli kazandı. Buradaki rakibi üç numaranın önünde. Bugün için de yine kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Kılıç Alper için tek diyorum. İkinci koşuyla İzmir'de altılı ganyan başlayacak saat on dokuzda. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dokuz yüz metrede koşacak. Handikap on yedi koşu ve dokuz atım mücadelesi olacak burada. E, baktığımda içinden çıkamadım açıkçası. E, bir değerlendirme e, ön e, öne çıkaracağım bir at bulamadım. E, ben burası için hepsi dedim arkadaşlar. Bir sıralamada yapmadım. İlk ayak için H diyorum. Üçüncü koşu altılı ganyanın da ikinci ayağında üç yaşlı İngiliz tayları bin dokuz yüz metreye koşacak maiden koşuda sekiz tay mücadele verecek. iki ve sekiz numaralı taylarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Ee, birçoğu bir hariç diğeri hepsi bu mesafede e, ilk kez koşacak. Ayrıca baktığımızda burada e, yamak sıfırlar ilk kez at binecek arkadaşlar var. dört numaranın binicisi e, İsmail Bayakı, sonra yedi numaranın binicisi Efe Akpınar. Bunlar ilk kez at binecek. Bilmiyorum at binerler mi, e, safkanlar yarıştan çıkar mı? Emin olamadım. Yani dört numaraya baktığımızda Kurtel'in safkanı e, Kutsi Martin çok, çok iyi bir orijine sahip. İki yarışında da ikincilikte kaldı. Bugün için e, ilk kez at binecek yamağı verirler mi veya e, yamakları değişir mi? Biraz ilginç bir yarış geldi bana. E, bilemedim yani açıkçası. Ben burada tek olarak e, şablonuma yazdığım tay Alperen Oluk idaresindeki beş numaralı e, Muginyo. Bu rakiplerini bu mesafede özellikle yani uzayan mesafede avantajlı olduğunu düşünüyorum. Mendip temsilcisi beş numara. Üstünde de Alperen Oluk var. E, bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Muhtemelen e, buradan çıkacak olan atlar olur diye düşünüyorum. beş numara için banko diyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu dişilerin koşacağı handikap koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metrede koşacak.
on bir e, kısrak izleyeceğiz burada. bir ve dört ekürü, yine altı numarayla da on bir numaralı kısraklar ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da e, iki safkan yazdım değerlendirmeme. Tabi ekürüler özellikle bir numaralı Fıstıkcan ve e, dört numaralı Gelencan e, oldukça favori çıkacak muhtemelen. Favori olmayı da hak ediyor. Benim de favorim dört numara olsa da yanına bir e, sürpriz safkan önereceğim. Nevzat Avcı İdaresindeki yedi numaralı Amof'ta. Burada, burada e, sürpriz yapmaya hazır bir kısrak bana göre. E, ekürülerin yanına bir ve dördün yanına yediyi de yazmanızı öneririm. dört ve yedi diyorum. Dördüncü koşuda arkadaşlar. Beşinci koşu altılı ganyanında dördüncü ayağında üç yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metrede koşacak. Kısa vade altı yarışta ve dişilere ait bir yarış. yedi tay mücadele verecek burada. Ve baktığımızda totolarına şahane performans sergilemiş taylar koşacak burada ve oldukça da birbirlerine yakın performans sergiledi hepsi. Burada da ilk ayakta olduğu gibi bir ayrım yapamadım. Hepsini birbirine yakın gördüm. Yani hepsinin geliri var bana göre. Sıralamam şöyle: altı numaralı No Heart önceliğim, iki numaralı Kızım Çınar, sonra yedi numaralı Yumi, üç numaralı Lady North ilk kez kum pistte e, koşacak. seksen üç gündür de arası olsa da yine şanslı gördüğüm bir tay. beş numaralı mister Strom, dört numaralı Leon of Runner ve bir numaralı Grecia deyip o da e, kum pistte ilk kez koşacak bir numara. Burayı haşlamış oldum arkadaşlar. altı iki yedi üç beş dört bir diyerek. Altıncı koşuda da üç yaşlı İngiliz tayları koşacak bin dokuz yüz metre mesafede ve meydandan çıkmak için sekiz tay birincilik mücadelesi verecek. Burada altı numaralı tay Rainbow Hill ilk kez koşacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Ve bu mesafeye de ilk kez çıkacak taylar. Burada da banko olarak önereceğim safkan Halis Karataş idaresindeki bir numaralı Bari olacak. Ee, sürekli tabela içinde beşinciliklerde tabela sayarsak hep tabela içinde koştu. Bugün için bu rakiplerini bir şekilde e, yani geçeceğini düşünüyorum. Üstünde de Halis Karataş var. E, kazanacaktır bir numaralı Bari için banko diyorum. Dikkat çekmek istediğim e, tay beş numaralı Newcomer olacak. E, Tayral Tutumlu'nun tayı. Uzun mesafede daha iyi koşmasını bekliyorum ama bahis için öneriyorum bugün, e, bugünkü programda bir numaraya tek dedim arkadaşlar. beş numaranın da altını çizmiş olduk ve yedinci koşuya geçelim. yedinci ve son koşu Saat yirmi bir otuzda başlayacak İzmir'de. E, satış bir koşusu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metrede koşacak. on üç atın mücadelesi olacak burada da. E, alternatif olarak, e, bir tekim var ama yine de yani on üç at var. Zor bir koşu, istikrarsız performans sergilemiş safkanlar var. Burada on üç numaralı White Ocean Erhan Aktu ile, e, rakiplerinden yarım boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. Tek yazılaraktan da bir kurgu yapılabilir. Dediğim gibi son ayak, e, fazla kalabalık at var. E, on üçün yanına yazdığım rakiplerin ilk iki numaralı Win Loves Maya. O da istikrarsız bir safkan Muhammed Mir Bilgin'le. Burada yine kazanabilir. Bir önceki yarışında kazandığı gibi. Sonra on bir numaralı High Life Kuyumcuyan ekürüsünün safkanı bugün için daha iyi koşacaktır son yarışından, e, nazaran en azından. Son olarak da altı numaralı King of Game Mehmet Kaya ile yine, e, şanslı gördüğüm atlardan sonuncusu. Sıralamamda on üç, iki, on bir ve altı oldu. İzmir'de son ayakta arkadaşlar. Tahminlerim de bu şekilde bitti. E, bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.